Vasıf Deligöz.
Senle dua akar diyorum, çocuğu yok edeceğim ya da üçte oynarız. <laughs> Mesut'u tilt edeceğim. Bu ne oğlum? Gerçekten gelmiş lan oyuna, ben inanmadım sana.
Evet.
Nereden aldın?
Warstock galiba. Aa ben süremiyorum lan.
Tamam.
Arkaya oturdum. Sen süreceksin galiba.
Kanka bu şeyin verdiği mi acaba? Aa, bu ne lan, su atıyor.
Toma mı lan bu?
Toma.
<laughs> Target. Aha. Ez onu ez.
Selam kanka.
Of kafadan aldım herifi. Oğlum ezdin öldüremedin mi herifi? Su sıksana.
Lan ölmüyor.
Lan oğlum ölsene.
Kanka sen adamlara sık, ben söndürüyorum.
Tamam micro S M G. He söndüreceğiz mi bunları? Ben sıkıyorum aga. X'e bas, X, X'e ölme. Dikkat et.
Ama benim şeyim çok zaten zırhlı ki, şuna bak. Ee, görev bu kadar mı?
Tamam.
Aa, A B'yi alacağız lan.
Get, get the package.
İn.
Nasıl alacağız? E.
Aldın mı sen? Sen alacaksın herhalde.
Koru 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 amına koyayım.
Kore
Aldım.
sıkıyor ki.
Amına koyayım nereden sıkıyor diyor ya. Diğerinden de alacağız. Diğerine sür. Arabayla sür. Daha güvenli.
Tamam.
Ben şurada mısın lan?
Dolaşayım mı şuradan geri dönmek yerine? Şuradan şöyle.
Geri geri dön ya. Aha. Hayvan.
Ölmelerine tam emin olalım da şöyle.
Tamam beni koru.
Dur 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 dur.
Tamam tamam indim.
İnmeseydin iyiydi. Şöyle koruyayım seni.
İndim indim.
Aracı senin önüne çekeyim.
Bir şekilde koru işte ama.
Dur, araba geliyor.
Sağdan geldi.
Kanka öleceksin.
Hadi binelim binelim. Bindim hadi. Go.
Gel. R G B'ymiş bunun.
Arkaya binsem aslında ne olur? Ar- yok arkada kapı var, yanlarda var sanki.
Kapa çeneni, vururum kafana.
Go to Mesa diyor. Çok ağır bu araba ya. Dümdüz git Allah aşkına, yoldan gitme.
Zaten lan zaten.
Bir bekle bekle.
Telefondayım oğlum, ne istiyorsun? Dur ya.
Şunları bir şunları bir temizle. Hoparlörü al dedik, niye almadın? Dur iniyorum. Beni koru, beni koru, beni koru. Bak nasıl bağırıyor öküz. Ne diyor Vasıf? Neyse siktir et şimdi.
Şey konuştuk böyle de beni <laughs> kandıracak olan sana bir küfür
Siktir et, dur dur şimdi siktir.
Neyse şey ondan sonra dedim LOL gel dedim. Şey diyor. LoL'üm kasıyor gibi oluyor diyor. Ben anlamadım demek istedim. yirmi M S'i varmış. Tamam mı?
Hmm.
yirmi pingim var. üç yüz F P S'im var diyor ama kasıyor gibi oluyor diyor. Nasıl lan? Bu arada A noktası üstte mi aşağıda mı?
Şeydir. İleride ileride. İleri bir bak.
Emin misin? Sanki üstte gibi, o da neyse.
Ya bu malın monitörü bozuktur, ondan öyle gözüküyordur. Sıkamıyorum. Tamam.
Dosyayı koruyorum.
Tamam lan.
Bak bana boş küs tararım ha. Bin bin bin. Nereye gidiyoruz?
Çıkıyoruz galiba arayadan.
Ya diğer yere nereye gidiyoruz?
Cypress Flight.
Çatışamaz onun görevi. Sola kıracak, sağdan devam ediyor. Ben bunu nasıl atladım?
Ya bu nasıl bir görev ya? Aga sür. Mala bak nereye gitti.
Bak. Sür diyor hala.
Ya mal gibi dümdüz devam ediyor amına koyayım.
Frene basarım şimdi ha. Hep
Biç miç mi?
Suyu nereye sıkıyor bu? Suyu sıkabiliyor mu ben?
Bilmiyorum. O söndü, hepsini söndür bir alalım.
Ben damage yiyorum yalnız. Haberin olsun.
X'e bas amına koyayım.
X'e bas.
Bak çatıda falan var bak. Şerefsizler. Hepsini bir söndür.
En son alacağım.
Aynen.
Lan aradaymış.
Nereye lan?
Söndürürüm ya. Bunu ilk alalım kanka.
Tamam.
İniyor mu?
Uf, oğlum niye indin?
Öleceğim öleceğim.
Niye indin amına koyayım? Neden indin amına koyayım?
Senin için, seni korumak için indim.
Ben inmiş inmiş miydi? Aga
Canın dolması. Araba geliyor. Çabuk al dosyaları.
lan onu patlat. Onu patlat bir şekilde. Inventory'den snack yiyorum aynı anda. Helal.
Patladı.
Şuna da gideyim. Bir dakika. Bilmeme gerek yok lan.
Sen, sen benden haklısın bu arada şu an. Lütfen uzak dur. Çarpmayayım sana lütfen.
Tamam.
Görmüyorum seni.
Ay bir tane de araba geldi ya. Roket at onlara amına.
Tamam aç.
Şu an şunları öldürmem gerekiyor. Ben silah sıkamıyorum ki.
Ah!
Ateş edemiyorum ben.
Arkamda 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 öleceğim öleceğim öleceğim, dosyaları alıyorum. Oo!
<laughs>
Aa! Meteorite.
Bu ne lan bu?
Hayat kurtardı. Hayvan bir adamı bile roket atıyor. Bak nasıl ama.
Kanka benim canım çok az, ben bindim.
Bindim.
Çık arkam.
Bindim ben de. D'ye git.
Bak bana öyle emir vaki konuş.
Oğlum git hadi ya.
<laughs> Araba tutuyor biliyor musun? Ben bir çalım. Park ettim, koruyorum. İn diğer taraftan. Ben niye indim?
Roket atacaksın çünkü.
Atacak bir şey yok ki. İki tane adam var.
Öldür o zaman. Diğerine, diğerine gidiyorum.
Öldürdüm. Dedi çabuk. Öleceğim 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 şakasız.
Ölme. Aldım. Bin arabaya. Bin arabaya. Arabaya bin.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Kanka sıkıştım oğlum.
Ne oldu?
Tamam. Kapıyı da kapatsam mı kanka benim karakter?
Kapatsak.
Deme içiyor mu?
Lan kırılacak. Oğlum sen hakikaten malsın ya.
Duman.
Mal mısın?
Kes bak kes bak. Dur. Tamam gitmiyor.
Ya yürü yürü. Bak araba duman çıkıyor bak.
Ya bir şey olmazsan sağlam. Al su çalım.
Sıçalım.
Tamam bak duman gitti. Bak.
Bana bana ne dedi lan Vasıf?
<laughs> Beni niye kandırıyor vallahi? <laughs>
<laughs>
Çekilsene oğlum yoldan. Çok pis hızı aldım kanka, durmayacağım. Felaket hızlı gidiyorum.
Yandan gir. Hadi çarpma. Of öküz.
O direkt nasıl kırılmaz bu hız?
Kırılmaz o. Öküz gibi durur o.
Suyu yalnız bir su çalım.
Helikopter Allah kahretsin. Sakın inme arabadan.
Evet o çok kötü oldu. Ben silah kullanamıyorum. Niye su kullanabiliyorum ben ya?
Sakın inme, sakın inme, sakın inme. Oraya gidince sakın inme.
Tamam tamam iyi. Tamam, kurtulduk.
Yine mi targetlar var?
O ne? E'ye bir yarayım şöyle.
Çok fazla. Arabadan inme.
Su oraya gitsin lütfen ya. Sön hadi. Oh. Sönmüyor. Kanka ben söndürmeye odaklıyım, haberin olsun.
Tamam.
Araba dayan kanka.
Lester biraz daha emir vermeye devam edersen seni öldüreceğim.
Allah'tan arabayı arabadan falan bizi indirmiyorlar ha.
E nerede?
Bir yanda.
Koydukları yere bak ya.
Dur şu E'yi hemen alayım. Bu güzel yerdeymiş. Bir dakika.
Dur bekle şunları sulayayım be. Adamı suluyorum.
Tamam.
Uçurdum adamı. Öldü. Al sen al.
Tamam lan.
Ha.
Şuradan bir füze atabilir miyim onlara ya?
Gerek yok gerek yok. Adam geldi bir tane. Şunu vursana.
Dur dur onu vurayım. Çık çık çık. Dur dur şunların arabalarına bir füze atayım ya dur. Ölsünler amına.
At bakayım. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi geri geri?
Geri geri çık ya, ben sıkıyorum.
Ee, şu ikisini al sonra. Ay, neyse dur direktman şunu.
Bana siper oluştur orada.
Dur oluşturuyorum hemen bekle. Şöyle bir şey kanka daha bir şey yapamam.
Yan yap. İ- iyice geriye sür.
Böyle böyle böyle.
İ Lan oğlum.
Şunu alacaksın lan şunu iyi koş.
İndim tamam.
Sana sıkamayacak oğlum. Hah. Bundan bahsettim işte. Bana sıkıyor bu arada. Adam geldi bana sıkıyor.
Lan biniyorum. Biniyorum. Bindim. Biraz daha temizleyelim.
Ben vuramıyorum bunu. Şunlara bir vur kanka.
Tamam tamam. Ya şu tepedeki orospu çocuk. Ölmüyorlar ki kolay kolay da.
Suluyorum bak.
Gitmiyor oraya kurşun.
Haha.
Tamam iniyorum.
Haha.
Alıyorum şeyi.
Dur dur dur. Adam var adam var arkanda. Şu suladığım yerde.
Sula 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 sula.
Kanka sulayamıyorum.
Tamam tamam öldürdüm onu.
Şurada var. O öldü.
Dur şunları bir öldüreyim ya.
Öldün lan çok az adam var.
Nerede o? Ah! Ah! Oğlum dibimde. Ya şu tepede orospu çocuğu bir ölmedi ya. Ay daha çok adam geliyor bence, açılmayalım, arabaya binelim.
Kanka senin C'yi almanı bekliyordum ben.
Nerede?
D V C'yi alsana şuradan. Ben arabayı sürüyorum sana doğru.
Dur alayım dur alayım dur alayım. Beni koru.
Başla sen. Bana vuruyor. Bana bene bene vuruyor.
C, D, C'yi de alıyorum.
Seni koruyorum. Çıkamazlar bile.
Tamam.
Bak, bu görevi ölmeden iyi yaptık bu arada. Ben sana söyleyeyim bence.
Evet evet. Bindim.
Bin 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 bin.
Haydi.
Nereden sıkıyor ya? Allah'ım nereden geçmeye çalışıyor?
Lan şey nerede?
Ne?
Ulaşma noktamız.
Soldan yol gösteriyor bak.
Ay iki dedim bak vallahi görmedim. Kapı çok
Ben atlıyorum. Atlayıp ölüyormuşum. Team Nice sıfırmış bir de. Ya bırak beni. Siz kimsiniz lan?
F B I ajanları kanka bunlar. Ben de sigara içeyim.
Lan. Ne yapacağım? Bunlar mavi gözüküyor bende. Bir şey mi vereceğim bunlara? Heh, tamam.
Yo.
Bitti görev. Hadi ver bir platinyum bana.
Ben oynamıyorum.
<laughs>
Ben o kadar araba sürüyorum, her şey yaptım ben oynamıyorum.
Bugünkü üç görevde de platinyum. Dün de kaç tane D N F oldu. <laughs> Gel yarış da yapalım.